Bütün Türk devletleri ve tarihsel gelişimi. Türkler, tarih boyunca birçok devlet ve imparatorluk kurmuş, geniş bir coğrafyada etkili olmuştur. Bu bölümde Hunlardan Osmanlı'ya kadar tüm Türk devletlerini detaylı şekilde ele alacağız. Birinci İlk Türk Devletleri, BozkırDevletleri dönemi. Birinci İskitler, Sakalar, Milattan önce 8. yüzyıl, Milattan önce 3. yüzyıl. Türk tarihinin bilinen en eski topluluklarından biridir. Alper Tunga ve Tomris Hatun gibi efsanevi liderleri vardır. Bozkır kültürüne uygun olarak savaşçı ve göçebe bir halktır. İkinci Asya Hun İmparatorluğu, Milattan önce 220, Milattan sonra 216. Kurucusu Teoman Tuman Yabgu. En parlak dönemi Metehan zamanında yaşanmıştır. Çinliler, Hun akınlarına karşı Çin Seddi'ni inşa etmiştir. İlk düzenli Türk ordusunu kurmuşlardır. 3. Avrupa Hun İmparatorluğu 375-469. Kurucusu Balamir Kağan. Attila döneminde en güçlü haline ulaşmıştır. Batı Roma ve Doğu Roma, Bizans üzerine büyük seferler düzenlemiştir. 4. Göktürk Kağanlığı 552-744. Kurucusu Bumin Kağan ve İstemi Kağan. İlk defa Türk adını taşıyan devlettir. Orhun abideleri bu dönemde yazılmıştır. Doğu ve Batı Göktürk olarak ikiye ayrılmışlardır. 5. Uygur Kağanlığı 744-840. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Matbaa ve kağıt üretimini kullanmışlardır. Maniheizm dinini benimsemişlerdir. İkinci Türk İslam Devletleri. Türkler 10. yüzyıldan itibaren İslamiyet'i kabul ederek büyük devletler kurmuşlardır. 2.1 Karahanlılar 840-1212. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti. Kurucusu Bilge Kül Kadir Han'dır. Resmi dili Türkçe olan ilk Müslüman Türk devletidir. Gazneliler 963-986. Kurucusu Alp Tigin. En parlak dönemi Gazneli Mahmud zamanında yaşanmıştır. Hindistan'a 17 sefer düzenlemiş ve İslam'ı yaymıştır. BüyükSelçuklu Devleti 1040-1157. Dandanakan Savaşı ile Gaznelileri yenerek kurulmuştur. Alparslan'ın 1071 Malazgirt Zaferi ile Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Bilim ve kültür alanında büyük gelişmeler yaşanmıştır. Nizamülmülk, Ömer Hayyam, İbn Sina gibi isimler bu dönemde yaşamıştır. Harzemşahlar 1097-1231. Kurucusu Kutbeddin Muhammed.
Moğollar ile mücadele etmiş ancak yıkılmıştır. Memlükler 1250-1517. Kurucusu Aybek. Moğolları Ayncalut Savaşı'nda yenen tek Türk devleti olmuştur. Kölemenler olarak da bilinirler. Anadolu'da kurulan Türk devletleri. AnadoluSelçuklu Devleti 1077-1308. Kurucusu SüleymanŞah. Türkleri Anadolu'ya yerleştiren ilk büyük devlettir. Kösedağ Savaşı 1243 sonrası Moğollara bağımlı hale gelmiştir. Anadolu Türk Beylikleri 13. yüzyıl. Selçukluların yıkılmasının ardından Anadolu'da birçok beylik kurulmuştur. Karamanoğulları, Türkçeyi resmi dil ilan eden ilk beylik. Germiyanoğulları, Candaroğulları, Aydınoğulları, Saruhanoğulları. OsmanlıBeyliği diğer beylikler arasından sıyrılarak büyük bir devlet haline gelmiştir. OsmanlıDevleti 1299-1922. Osmanlı'nın kuruluşu 1299-1453. Kurucusu OsmanGazi. OrhanGazi döneminde Bursa fethedilmiş, devletleşme süreci hızlanmıştır. Ağ Murat, Rumeli'ye açılarak Osmanlı'yı genişletmiştir. YıldırımBeyazıt Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilmiş ve Fetret devri yaşanmıştır. Osmanlı'nın yükseliş dönemi 1453-1579. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederek Bizans'ı yıkmıştır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Osmanlı'nın duraklama ve gerileme dönemi 1579-1792. Duraklama döneminde iç isyanlar ve ekonomik sıkıntılar artmıştır. Gerileme döneminde Avrupa karşısında askeri üstünlük kaybedilmiştir. Osmanlı'nın çöküş dönemi 1792-1922. 19. yüzyılda Osmanlı büyük toprak kayıpları yaşamıştır. 20. yüzyılda Birinci Dünya Savaşı sonrası Osmanlı yıkılmış, yerine Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur. Sonuç: Türkler tarih boyunca büyük devletler kurmuş, geniş bir coğrafyada etkili olmuştur. Bozkır kültürüyle başlayan devletleşme süreci, İslamiyet'in kabulü ile farklı bir boyuta evrilmiş, Osmanlı ile zirveye ulaşmıştır. TürkDevletleri, savaşçı kimlikleri, devlet yönetim anlayışları ve kültürel miraslarıyla dünya tarihine yön vermiştir.